Efendim yedi Ekim'de Hamas'ın İsrail'i vurmasından sonra Orta Doğu'da her geçen dakika gerilim de artmaya devam ediyor. Son olarak İsrail'in sivilleri hedef almasıyla tüm dünyayı dehşete düşüren görüntüler de ekranlarınıza geliyor. Sosyal medya platformlarında da milyonlarca paylaşım yapılıyor. Ancak Meta çatısı altında bulunan Instagram'ın bu çatışmada taraf olduğunu ima eden bir suçlama da geldi. Instagram kullanıcıları sosyal ağ Filistin'i destekleyen gönderileri kasıtlı olarak sansürlemekle suçluyor. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Nasıl olur böyle bir şey, olabilir mi? Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Ali Murat Kırık bizimle birlikte. Ali Murat Hocam, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Meltem Hanım. Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Ali Murat Hocam, bir sansürden bahsediliyor. Böyle bir sansür uygulanmış olabilir mi?
E, açıkçası uygulanmış olabilir mi sorusuna net bir şekilde uygulandı diye cevap vermek son derece önemli olacak. Çünkü zaten yayından önce de ben özellikle internet ortamında araştırma yaptığımda Meta'dan bir açıklama geldiğini gördüm. Meta'nın resmi internet sitesinde bir açıklama söz konusu ve olası istenmeyen yorumlardan korunmak amacıyla sosyal medya platformu işte Facebook'ta ve Instagram'da zararlı ve zararlı olabilecek içeriklere ilişkin geçici kısıtlamalar içeren bir güncelleme yapıldığı duyuruldu. Fakat burada bu kısıtlama ve zararlı olabilecek içerik nedir? Bence burada bizim bunu sorgulamamız gerekiyor. Çünkü zararlı içerik oradaki işte dediğim çocukların, masum sivillerin katledilişi miydi? Ya da işte dediğim gibi hastanenin vuruluşu muydu? Şu an bu içeriklerin yavaş yavaş e, Meta'nın e, bünyesindeki Facebook ve Instagram'dan kaldırıldığını görüyoruz. Çünkü burada özellikle söylenen Meta'dan yapılan açıklama şu: çatışma bölgesinde işte gönderi oluşturanların iletilerine yorum yapan kişileri işte e, kısıtlayarak sadece arkadaşlar ya da takipçiler buna yorum yapabilir şeklinde de bir daraltmaya gidildiği ifade edildi. Bu ne demek Meltem Hanım? Yani şu anlama geliyor. E, o bölgeden, Filistin'den e, paylaşım yapan kişiler herkese açık bir şekilde paylaşım yapamayacak. Bu görüntülemeler sadece o bölgede olacak. E peki biz bunu küresel ölçekli sosyal paylaşım ağlarını ne amaçla kullanıyoruz? Yani Kanadalı iletişimci Marshall McLuhan'ın da ifade ettiği gibi dünya küresel bir köy ve bu küresel köye internet aracılığıyla, sosyal paylaşım ağları aracılığıyla ulaşıyoruz. Orada sen bu içerikleri ki diyorsun ki bunlar özgür platformlar, bunlar samimi platformlar, bunlar insanların dediğin gibi fikirlerini, düşüncelerini tırnak içerisinde söylüyorum özgürce paylaştıkları platformlar değil mi? Sen peki buna neye dayanarak, neye bir şekilde ifade ederek bu açıklamayı yaparak artık bu bölgedeki insanlar dışında kimse göremeyecek diyorsun. Hatta bunları saldırgan içerik olarak ifade ediyorlar ve bu politikaların dünyada eşit bir şekilde uygulanması gerektiğini ifade etti. Hatta Meltem Hanım şu an diğer sosyal paylaşım ağlarında da shadow ban dediğimiz teknik uygulanıyor. Üzülerek söylemek gerekir ki hani Yani Elon Musk, üzülerek söylemek gerekir ki Sayın Cumhurbaşkanımızdan da görüşmüştü.
Ne demek o?
E, bu noktada bazı ortaklıklar yapılacağı ifade edilmişti. Ama Twitter'da bu ultimatomu yedi. Geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği Komisyonu tarafından bir e, ultimatom verilmişti kendisine. E, işte e, Filistin'e yönelik so- sosyal medya paylaşımlarındaki e, dezenformasyonun, manipülasyonun mutlaka kaldırılması, kaldırılmazsa yaptırımlar uygulanacağını ifade etmişti. Ve şu an üzülerek söylemek gerekir ki sana özel kısmına baktığımızda özellikle sizin takip etmediğiniz ama sizin önünüze çıkan kişilere yönelik bir shadow banning uygulanıyor. Nedir efendim? Kullanıcıların e, sosyal medya platformlarında etkinliklerinin, örnek vermek gerekirse paylaşımlarının, e, fotoğraflarının, mesaj...
Yasaklamak gibi bir şey mi?
Efendim?
Yasaklamak gibi bir şey mi?
Evet efendim, kısıtlamak. Yani bir moderasyon tarafından e, kötü davranışlar normalde shadow banning dediğimiz teknikle kısıtlandırılır.
Hmm.
Yani yasaklanmaz, kaldırılmaz ama e, direkt olarak bir moderasyon tarafından, örnek vermek gerekirse işte e, Gazze'de katliam var.
Hesap kısıtlandığı zaman beğeni yapamıyoruz gibi buna benzer bir şey mi?
Evet efendim, görüntüyü, o fotoğrafı görmüyorsunuz. Paylaşım, mesela örnek vermek gerekirse sizin normal paylaşımlarınız, Meltem Bozbeyoğlu'nun paylaşımları yirmi bin otuz bin izlenme alıyor, etkileşim alıyor ama işte Gazze'de katliam var e, ya da işte Filistinli siviller öldürülüyor şeklindeki paylaşımların, içeriklerin e, üzülerek söylemek gerekir ki yarı yarıya hem de yarısından az bir şekilde etkileşim aldığını görüyoruz. Bu sadece hani e, bütün dünya genelinde, Türkiye'de de şu an aynı durum, shadow banning'in kullanıldığını görüyoruz Meltem Hanım. Bu insanların sosyal paylaşım ağlarından özgür bir şekilde haber almasının önüne geçer. Hatta tam tersi İsrail'i öven, sürekli o bölgede ise dediğim gibi İsrail'i tabiri caizse biliyorsunuz kara harekatı şu an konuşuluyor. Yani kara harekatını gerçekleştirmesi adına Batı tarafından ya da sosyal paylaşım ağları tarafından her türlü çaba, her türlü çalışma şu an sosyal medya aracılığıyla yapılıyor. Kamuoyunu kötü bilgilendirmek, kamuoyunu dediğim gibi tamamen İsrail'i mazlum bir şekilde göstermek, Filistin'in işte tabiri caizse bir terör e, ülkesi olduğunu, işte Hamas'la birlikte bu işleri gerçekleştirdiğini lanse ederek bu içerikleri ön plana çıkartarak bunu yapıyorlar. Hastane saldırısında da hatırlayın, Gaza Report diye bir sosyal medya hesabı çıkmıştı. Buradan sanki Gazze adına işte biz Hamas olarak biz hastaneyi vurduk şeklinde bildiğiniz üzere açıklamalar yapılmıştı. Daha sonra e, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi İletişim Başkanlığı'nın bunu yalanlamıştı. Hatta bu post daha sonra kaldırılmıştı. Ama öyle bir verildi ki sanki bu Gaza Report e, Gazze'nin, Filistin'in, Gazze yönetiminin sanki resmi bir hesabıymış gibi aktarılmaya başlandı. İşte benim korkum da zaten bu. İleride zaten bu e, kara harekatına yönelik çalışmalar gerçekleştiriliyor Mel- Meltem Hanım. Yavaş yavaş İnsanların özellikle algıları biçimlendiriliyor. Meta'nın bu noktada dediğim gibi e, zaten biz geçmişte de bunu görmüştük. Yani Meta her zaman, yani eski ismiyle Facebook zaten mimlidir efendim. Neden mimlidir? Biliyorsunuz Cambridge Analytica skandalına da imza atmıştır Mark Zuckerberg. Orada Amerikan seçimlerini manipüle eden, Wall Street'te aynı şekilde Wall Street eylemlerinde aynı şekilde etkisinin hissedildiği bir mecradır. Dolayısıyla efendim bu mecralara hiçbir zaman bizim güven duymamamız gerekir. Zaten şimdi bakın yirmi bir Ekim'e kadar twitter, yani yeni ismiyle X, artık temsilci atamak zorundadır Türkiye'ye. Şayet bunu atamazsa Meltem Hanım, e, reklam cezası da çıkacak, bant daraltma cezası yüzde elli oranında.
E bunun önüne geçilemiyor mu Ali Murat Hocam?
E, e, bu şeyin mi efendim, bu shadow banning dediğiniz tekniğin mi önüne geçilme konusunu söylüyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Üzülerek söylemek gerekir ki Meltem Hanımcığım, bu moderasyon tarafından yapılıyor. Çünkü şu an baktığınızda özellikle kendiniz de atabilirsiniz. Mesela e, Pray for Gaza hashtag.
Ya peki bu bir suç değil mi mesela? Yani bu
Nasıl efendim?
Peki bu bir suç değil mi mesela?
E, elbette ki suç. Sonuçta kullanıcı sözleşmeleri vardır. Sosyal medya mecraları...
Ya bu bir bilişim suçuna mı giriyor peki?
Ya, efendim aslına bakarsan bu bir insanlık suçu. Bu bir etik suçtur. Etik ihlaldir. Sosyal medya mecralarının hepsinin bir kullanıcı sözleşmesi vardır. İnsanların eğer bir terör içeriği söz konusu olmadığı müddetçe fikirlerini, düşüncelerini özgürce açıklamaları vardır. Zaten bu şirketler değil mi? Biz özgür platformlarız. Türkiye ne zaman ki askeri harekat yaptı, kendi e, dediğim gibi sınırlarını temizlemek için Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı'nı yaptı. Orada ne oldu? Bu insanları, bu insanlar manipülasyon, dezenformasyon, bütün terör örgütleri dezenformasyon, manipülasyonu yaymak için uğraştılar. Orada ne oldu? Bu içeriklerin hangisi kaldırıldı Meltem Hanım? Hangisine shadow banning uygulandı? Ama mesele Gazze olduğunda, mesele Filistin olduğunda, mesele mazlum olduğunda, e, Orta Doğu olduğunda bu sosyal medya mecraları tamamen zaten menşeileri Amerika Birleşik Devletleri, politika, o noktadaki siyaset ne istiyorsa, ne düşünüyorsa onu yapıyorlar. Bir iki açıklama sadece gaz almak için yaptılar. Elon Musk da bunu gaz almak için yaptı. Üzülerek söylemek gerekir ki şu an gördüğünüz gibi sadece e, biz Meta'yı konuşuyoruz ama aynı durumun Twitter'da da olduğunu görüyoruz. Bakın başlardaki Ee, özellikle Filistin'e yönelik içeriklerin ya da Gazze'deki masumlara e, işte dediğim oradaki katledilişi, orada anneleri yanlarında vefat eden çocukların fotoğraflarını görüyorduk. Şimdi bakın yavaş yavaş bunların azalmaya başladığını gördük. Çünkü Avrupa Birliği Komisyonu ultimatomu verdi. Elon Musk da geri adım atmak zorunda kaldı. Dolayısıyla sosyal medya şirketleri, hani Türkiye'de o zaman sosyal medya yasasını insanlar eleştiriyordu. Bu e, sansür olacak, bu işte özgürlükler gidecek. Buyurun. Ben şimdi bu insanlara söylüyorum, gelin bunlara konuşun. Filistin'e uygulanan, Gazze'ye uygulanan sansüre konuşun. Ondan sonra biz de tamam diyelim. Lütfen efendim, bu siyaset üstü bir olay. Bugün Gazze'ye, Filistin'e olan bu shadow banning, sansür, yarın öbür gün Türkiye'ye, yarın öbür gün başka ülkelere de olabilecektir Meltem Hanım. Lütfen bunu sadece e, Filistin, İsrail ya da Hamas çatışması olarak görmememiz gerekiyor. Sosyal medya, medya çok önemli bir güç. Siz yayınlarınızda sürekli zaten bahsediyorsunuz.
Şimdi bu bir dezenformasyona da giriyor Ali Murat Hocam.
Bakın.
Yani şunu merak ettim. Şimdi e, Elon Musk ya da işte sosyal medya ağ yöneticileri diyelim, e, kafasına göre böyle bir şey yapam yapabiliyor mu? Yani en azından şöyle ülkelerin bir söz hakkı yok mu? Burada ya bu bir suç, e, siz de bahsettiniz. Yani insanlık suçu olmasının yanı sıra hukuken de bir suç.
Evet.
Yani söz hakkı yok mu ülkelerin burada?
Tabii efendim. Efendim bakın bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Şimdi siz e, bugün X'e ya da Instagram'a, Meta'ya niye biz temsilci açma zorunluluğu koyduk? Çünkü yarın öbür gün hukuki bir süreç olduğunda Türkiye'de bu işlerin davası görülsün. Bundan önce ne oluyordu? Sadece Amerikan mahkemelerinde bu işler görülüyordu. Amerikan mahkemelerinde yürütüyordu. Zaten bunları isteyen, yani Filistin'i sansürleyeceksiniz, Gazze'deki görüntüleri sansürleyeceksiniz diyen Amerika Birleşik Devletleri'nin ta kendisi. Ya siz az önce gösterdiniz yayında. E, hepimiz gördük. E, Biden'ın açıklamalarını görüyorsunuz. Bundan önce birisi sorduğunda ne demişti? Ben sizi duymuyorum demişti. Şimdi de aa güzel sorular, iyi sorular şeklinde açıklamalar yapıyor. Şu an tamamen zaten e, politize olmuş durumda bu sosyal medya mecraları.
Bu arada bu sosyal medya dezenformasyonunu sadece hani sosyal medyada gördüğümüz değil, bir de Batı medyasında da var.
Çünkü
Ee, mesela İsrail e, televizyonu, devlet televizyonu Ali Murat Hocam, e, El Ehli Hastanesi'ndeki patlamaya iliş, e, patlamaya ilişkin diye verdiler görüntüleri.
hı hı.
Saldırıya ilişkin diye vermediler.
Evet.
El Ehli Hastanesi'nde patlamaya ilişkin görüntüler olarak yansıtıldı e, basına.
Evet.
Mesela saldırı diyemediler. Ama önce saldırı, daha sonra bir dil değişikliği oldu.
Diyemediler, diyemezler.
E, The Times gazetesi de aynı e, dili kullandı.
Evet, New York Times üç kere başlık değiştirdi.
Patlama denildi yani.
Üç kere başlık değiştirdi efendim. Üç kere başlık değiştirdi. Mesele şu, ileride yarın öbür gün gerçekten düzgün bir dünya düzeni söz konusu olur da bizim geriye dönelik, geriye dönüp yargılamamız söz konusu olursa bunların hepsi bir kanıttır. Bunların hepsi bir delildir. Bunlar yarın öbür gün herkesin önüne çıkacaktır. Nasıl bugün biz Nazi Almanya'sını konuşuyorsak, oradaki uygulamaları konuşuyorsak, gelecekte de hepsi, bunlar hepsi konuşulacak Meltem Hanım. Ondan kaynaklı geriye dönelik bir delil bırakmak istemiyorlar. Hani medya aracılığıyla zaten bir manipülasyon, sizin de belirttiğiniz gibi dezenformasyon söz konusu. Bunun önüne geçebilmek için efendim var güçleriyle uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Dünya da görüyor aslına bakarsanız, Batı da görüyor bunu ama tamamen seyirci kalıyor. Çünkü tamamen ideolojik, tamamen dini dogmalar altında bulunduklarından dolayı insanlıklarını üzülerek söylemek gerekir ki kaybettiklerinden dolayı o bu ırktan, o bu diğer ırktan, o bu dinden, bu diğer dinden diyerek dindaşlık yapıyorlar, ırktaşlık yapıyorlar, soydaşlık yapıyorlar. Dolayısıyla orada ölen Müslüman nasıl olsa. Çünkü zaten dünya genelinde Medya aracılığıyla yayılan, dünya medyası ve Batı medyasıyla aracılığıyla yayılan bir İslamofobi vardı. İslam düşmanlığı, İslam karşıtlığı vardı. Şu anda da zaten bunların yansımalarını görüyoruz. Çünkü dünya medyasında her zaman şu vardır. İslam, Müslümanlık demek terörizm demektir. Bunlarla eş anlamlıdır şeklinde sürekli çocuklara medya aracılığıyla ya da sosyal medya aracılığıyla sürekli bunlar öğretiliyor ve zaten onlar da bu şekilde.
Bunlar aşılanmaya çalışıldı diyorsunuz.
Evet efendim, dolayısıyla algı yönetimleri bu dönemde çok fazla artmaya başladı. Dolayısıyla bizlerin, elbette ki biz bu noktada, bizim medyamız çok şükür, bakın sizin gibi değerli kuruluşlar var. Sağduyulu bir şekilde gerçekleştiriyorlar. Fakat dünya medyasının bu noktada efendim adım atması ve biraz vicdani olması lazım. Medya etiği dediğimiz kavram bugün bize, yarın onlara da lazım olacak. Hani diyorlar ya, yani burada işte dediğim gibi bir patlama yaptı, Hamas dedi, hastaneye dedi fırla. Hamas'ın ne faydasına olacak? Oraya o füze atması ne gibi bir lehine olacak Meltem Hanım? Bunu bile düşündüğünüzde zaten kar zarar dengesi düştüğünüzde zaten görüyorsunuz olayları. Ben gerçekten üzülüyorum Meltem Hanım ve medya aracılığıyla da bu iki yüzlülüğü, riyakarlığı, özellikle Batı medyasındaki iki yüzlülük, riyakarlık, sürekli manşetlerin değişmesi, sürekli haberlerin içeriklerini değiştirmesi gerçekten artık vicdanın bittiğinin göstergesi durumuna geldi.
Evet.
O yüzden Meltem Hanım, bizim de çok dikkatli olmamız lazım. Biz hani diyoruz ya, sürekli biz kendi içimizde bazen çatışmalar yaşıyoruz. Kendi içerisimizde birbirimizle mücadele ediyoruz. Bakın düşman burada değil efendim. Düşman dışarıda. Bizim dışarıya karşı her zaman bir arada hareket etmemiz lazım.
Peki.
Çünkü bugün Orta Doğu'dan gelen o fitil yarın gelir bizim ülkemize kadar gelebilir. O yüzden Filistin aman boş verin, Gazze aman boş verin demememiz lazım efendim.
Allah korusun. Peki. Çok doğru söylüyorsunuz. Peki Doçent Doktor Ali Murat Kırık, Marmara Üniversitesi e, öğretim üyesi bizimle birlikteydi. Ali Murat Hocam, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Meltem Hanım. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Esen kalın efendim.